Arjantin'in başkenti Buenos Aires, ziyaretçilerine zengin bir kültürel deneyim sunan canlı ve büyüleyici bir destinasyondur. Çarpıcı manzarası ve çeşitli turistik mekanlarıyla tanınan Buenos Aires, dünyanın her yerinden gelen turistler için popüler bir destinasyon haline geldi. Buenos Aires'i ziyaret etmeyi planlayanlar için drone görüntülerini izlemek, bu büyüleyici şehrin neler sunabileceğine dair değerli bilgiler sağlayabilir. Seyahat planınızı planlamaktan farklı mahalleleri ve ilgi çekici yerleri keşfetmeye kadar Buenos Aires'i yukarıdan görmek seyahat deneyiminizi geliştirebilir. Buenos Aires şehri, büyük bulvarlarında ve zarif binalarında Avrupa etkilerinin açıkça görüldüğü, mimari tarzların bir karışımıdır. Ünlü Obelisco'dan renkli La Boca bölgesine kadar keşfedilecek ve unutulmaz anları yakalayacak pitoresk yerler konusunda hiçbir sıkıntı yok. Sanatla ilgilenenler için Buenos Aires'te çok sayıda tiyatro, sanat galerisi ve müze bulunmaktadır. Teatro Colón olağanüstü opera prodüksiyonlarıyla tanınır ve dünyanın en iyi tiyatrolarından biri olarak kabul edilir. Ulusal Güzel Sanatlar Müzesi, farklı dönemlere ait etkileyici bir Arjantin sanatı koleksiyonu sergiliyor.